Evet. İlk sorumuz sıfır sonsuzdan sıfır sonsuza e, tanımlı kök x fonksiyonunun tersi sorulmuş. Y eşittir kök x için şu işlemi yapacağım. E, y yerine x, x yerine y yazacağım. Sonra y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafın karesini almalıyım. Fonksiyonun tersini böylelikle bulmuş oldum. Cevabımız B. İkinci sorumuz şöyle: y eşittir kök içinde x eksi bir dedim. X eşittir kök içinde y eksi bir dedim. Önce ikisini yer değiştirdim. Her iki tarafın karesini aldım. X kare eşittir y eksi bir oldu. Buradan y eşittir x kare artı bir buldum. Cevabımız E seçeneği oldu. Evet, üçüncü soru kök iki x için. Şimdi y eşittir kök iki x dedim. Her iki tarafın karesini aldım. Y kare eşittir iki x oldu. X'i yalnız bıraktım. Y kare bölü iki oldu. Y yerine x, x yerine y yazarsam e, ne oluyor? Fonksiyonun tersini bulmuş oluyorum. X kare bölü ikidir. Evet, iki kök x için e, şunun yerine y yazdım. Y yerine x, x yerine y yazdım. Şu iki bu tarafa bölü olarak geçti. Her iki tarafın karesini alırsam x kare bölü dört eşittir y bulurum. Ters fonksiyon kuralımız x kare bölü dörtmüş. Evet, algoritmamız böyle çalışıyor bir fonksiyonun tersinin kuralını bulurken. Burada ne yapacağım? Fx yerine y yazdım. Fx yerine y yazınca ne oluyor? Ee, y yerine x, x yerine y yazacağım. A kök B Y de y'yi yalnız bırakmalıyım. Önce a'yı buraya bölü olarak geçirdim. Sonra her iki tarafın karesini aldım. X kare bölü a kare eşittir B Y oldu. Şu b bu tarafa bölü olarak geçti. Ee, x kare bölü a kare b. X kare bölü a kare b fonksiyonumuzun tersinin kuralı, cevap E oldu. Evet, şuna y dedim. Her iki e, y yerine x, x yerine y yazdım. Şöyle y'yi yalnız bırakmak istiyorum. İki tarafın da karesini alırsam x kare eşittir iki y eksi bir bulurum. Bu eksi bir sol tarafa artı bir olarak geçer. Eşittir iki y olur. Şu iki sol tarafa bölü iki olarak geçer. Fonksiyonumuzun tersinin kuralı buymuş. X kare artı bir bölü iki, cevap A olacak. Yedinci sorumuz. Şimdi şuna y dedim. Sonra y yerine x yazdım. X yerine y yazdım. Hedefim y'yi yalnız bırakmak. Ne olacak? Şu biri sol tarafa geçirdim. X eksi bir olarak geçti. Sonra her iki tarafın karesini aldım. Y eksi bir oldu. Sonra bu eksi biri sol tarafa artı bir olarak geçirdim. Evet, ters fonksiyonumuzun kuralı şu. X eksi birin parantez karesi artı bir. E, cevap bu.
Eksi dördün f altındaki ters görüntüsü. Bu şu demek, f kaç eksi dörttür demek. Burayı eksi dört yapan x değerini arıyorum. Şöyle eksi dört sol tarafa artı dört olarak geçer. dört artı iki altı olur. Eşittir kök altı eksi üç x olur. Her iki tarafın karesini alırsam otuz altı eşittir altı eksi üç x bulurum. altıyı sol tarafa atarım. otuz eşittir eksi üç x bulurum. Her iki tarafı eksi üçe bölersem de x eşittir eksi on olarak elde ederim. Gerçekten x yerine eksi on yazarsam ne oluyor? Burası otuz, otuz altı dışarı altı diye çıkıyor. iki eksi altı eksi dört oluyor. Evet, cevabımız C sağlamasını da yapmış olduk. Şimdi x karenin tersi nedir? Ee, şöyle yapıyoruz. Y eşittir x kare dedim. Ondan sonra x yerine y, y yerine x yazdım. Her iki tarafın karekökünü alırsam e, y eşittir kök x bulurum ters fonksiyon kuralı. Çünkü bu sıfır sonsuzda tanımlı. Buna dikkat edelim. Cevap A oldu. Eğer eksi sonsuz aralığında, hani eksi sonsuz virgül sıfırda tanımlı olsaydı o zaman e, cevabım eksi kök x olacaktı. Evet, onuncu soru. Velev ki de öyle zaten. Eksi sonsuz virgül sıfırdan sıfır virgül sonsuza grafik şu. Fonksiyon grafiğinin y eksenine göre simetrisini alırsam böyle bir şey elde ederim. Ee, az önce konuştuğumuzun aynısı. Ee, yani şu kök x'in grafiği, bu da eksi kök x'in grafiğidir. Cevabımız B'dir. Peki işlemi nasıl yapıyoruz? Şöyle y eşittir x kare dedim önce. Sonra y yerine x, x yerine y yazdım. Sonra her iki tarafında karekökünü alacağım. Y kare eşittir x karekökünü alacağım ama burada şöyle karekökünü aldığım zaman kök x eşittir mutlak değer y olacak. Y işte negatif olduğu için mutlak değer dışına eksi y olarak çıkacak. Eksi y eşittir kök x olacak. İşlem hatası yapmaya çok müsait bir soru. Ee, şu tanım kümesi, görüntü kümelerine ters fonksiyon bulurken, kuralını bulurken dikkat etmemiz gerekiyor. Cevap B. on birinci soru. Sıfır sonsuzda sıkıntı yok. Y eşittir iki x kare dedim. Sonra x eşittir iki y kare dedim. Şu iki bölü geçti. Her iki tarafın karekökünü aldım. Kök x bölü iki eşittir y buldum. Evet, e, ters fonksiyonumuzun kuralı E'ymiş. on ikinci soru. Şu fonksiyonun tersi sorulmuş. Buna y dedim. Y yerine x yazdım. X yerine y yazdım. Y'yi yalnız bırakacağım. X eksi bir eşittir y kare oldu. Her iki tarafın karekökünü alırsam kök x eksi bir eşittir mutlak değer y oldu. Burada y pozitif mi? Evet, pozitif. O zaman dışarı y olarak çıkacak. Ters fonksiyonumuzun kuralı kök içinde x eksi birdir. Cevap A'dır.
on üç. Yine bir ters fonksiyon kuralı. Şuna y dedim. X'i yalnız bırakayım. Bir işlemi hızlandıralım artık yavaş yavaş. Y eksi iki eşittir. Ne oldu? X eksi birin karesi oldu. Her iki tarafın karekökünü aldım. Şunlar gitti. Buradaki eksi bir sol tarafa artı geçti. bir, bir artı kök y eksi iki eşittir x oldu. Ee, y yerine x, x yerine y yazdım. Bulduğum şu kural. Yani bir artı kök x eksi iki. bir artı kök x eksi iki fonksiyonumuzun tersinin kuralı oldu. Yandan şurada bir nokta unutulmuş. Yazım hatası var. Onu da düzeltelim. on üçün cevabı D. Evet, on dört. X kare eksi dört x verilmiş. Şöyle. Y eşittir x kare eksi dört x. Onu şöyle yazayım ben. X eksi ikinin parantez karesi eksi dört. Şimdi ne yapıyoruz? Önce y yerine x, x yerine y yazıyoruz. Sonra y'yi yalnız bırakıyoruz. Bu eksi dört sol tarafa artı dört olarak geçti. Her iki tarafın karekökünü aldım. Kök dört artı x eşittir mutlak değer y eksi iki oldu. Y burada e, dikkat edelim. Şöyle aslında grafik. X kare eksi dört x'in grafiği şöyle bir şey. iki virgül sonsuzdan eksi dört virgül sonsuza tanımlı. Yani grafiğin parçası şu. Ben bunun işte y eşittir x doğrusuna göre simetrisini alacağım. Şu tarz bir parça bulurum. Yani baş katsayı negatif olmayacak, pozitif olacak. Buradan şu y eksi iki diye mutlak değer dışına çıkar. Eksi iki sol tarafa artı iki olarak geçer. iki artı kök dört artı x. iki artı kök dört artı x. Evet, B seçeneğinde yakaladım. Cevap B'dir. Ee, son iki sorumuz on beş. Şu fonksiyonun tersi de bir fonksiyondur. Aslında bu şu demek. X eksi birin parantez karesi artı bir grafiğimiz bu. Yani minimum noktası bir virgül bir olan şöyle bir grafik. E şimdi bu fonksiyonun tersi de bir fonksiyon olduğuna göre ya bunun sağ parçasını almalıyım ya sol parçasını almalıyım. Şimdi A virgül sonsuzdan B virgül A'yı B'yi bir alırsam bir virgül sonsuzdan bir virgül sonsuza şöyle bir fonksiyon olur. Tersi de bir fonksiyon olur. A'nın en küçük değeri o zaman bir olur. Birden daha küçük alamam çünkü birebir koşulu bozulduğu için fonksiyon olmaz. Evet, son sorumuz.
F fonksiyonu için iki basamaklı kaçının F altındaki ters görüntüsü tam sayıdır? Evet, bir bakalım. Şunların içerisinde iki basamaklı tam sayıları arıyorum. X eşittir sıfır için sonuç ne olur? üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi sekiz olur. X eşittir bir için ne olur? beşin karesi yirmi beş, yirmi beş kere üç yetmiş beş, yetmiş altı olur. X eşittir iki için kaç olur? Kere iki dört, üç daha yedi, karesi kırk dokuz, üç ile çarptım yüz kırk yedi, bir daha yüz kırk sekiz oldu. üç basamaklı oldu. Böyle olmasını istemiyoruz. Peki x eksi bir olabiliyor mu ona bakalım. X yerine eksi bir yazdım. üç eksi iki bir oldu. birin karesi bir, bir kere üç üç, bir daha dört oldu. Ee, eksi iki için yazamıyorum çünkü tanım kümesinde değil. Deniyor ki iki basamaklı doğal sayı olmasını istiyoruz. Şimdi şu iki basamaklı, şu da iki basamaklı. Ee, böyle kaç tane sayımız var? iki tane var. Ters görüntüsü tam sayıdır dediği yirmi sekizin ters görüntüsü şöyle. sıfır. yetmiş altının ters görüntüsü de bir. İki basamaklı iki tane sayının, e, ters görüntüleri tam sayıdır. Cevabımız B seçeneğidir.